Abi de bakın.
Baba, ne yapıyor baba?
Her neyse biz buna benzin ver. Benzin iç biraz. Abicik abicik. Her neyse ben demiyorum abi ben taş.
Ayıp oluyor, beni niye atıyorsun?
<laughs> Komik. Aa, benim kaya, benim kaya. 5 dakika bekleyeceğim. Bu 16 dakika olsun.
Atmayı unutmayın.
Birlikte bak.
Yuppi.
Şu adam benim Miral'ime göz dikti. Galiba benim Miral'imi çalacak.
Kafam sürtülüyor amık.
Aa, benim Miral'imi çalacak. Arkadaşlar help me. Arkadaşlar geliyor, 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 geliyor. Tamam,
Kaç oğlum, kaç.
Ben kaçıyorum ki. Hala geliyor ya, hala geliyor. Oğlum 16 dakika bekliyor oğlum. 15 dakika falan bekleyecek, 2 dakika falan. Şurada bir adam.
Baba doğuruyor mu? Olası ses. Doğuruyor mu?
Göz dikti benimkine geliyor. Kaç, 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 kaç.
Kaçıyorum oğlum, kaçıyorum.
Mirali, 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 Mirali yapma bunu bana Mirali, Mirali.
Daha senin göreceğin var.
Mirali, Mirali, Mirali. Fake attım ki. Artık gelmez ki. Arkadaşlar 15 dakika beklesek de bu Mirali galiba böyle kalacak. Her neyse gelsene, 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 gelsene. Hapıcı bıcı bıcı, hapıcı bıcı bıcı.
Baba büyüdüm ben baba. Pıçı pıçı ne amı.
Hadi gel sizinle birlikte parkta eğlenelim. Hayvan. Mirali yüzsüz de arkadaşlar. Yani yüzümü bulamadım. Öyle yüzsüz demiyor. Ona göre kendi yüzüme ona takmak zorundaydım. Ve yüzü burada. Küçük küçük. Hadi gel. Bunlar da mı otursan? Ne oturursun?
Ah sana girsin. Oy.
Kırmacı oynayalım. Hadi kimin kafası daha sert bir? Hadi.
He.
İyi misin?
Ben taş.
Hemen. Hadi kimin kafası sertmiş? Vucu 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 vucu. Vucu vucu. Vucu vucu. Vucu vucu. Vucu vucu. Mirali Mirali geliyor bak çalacaksın. Vucu vucu. Vucu vucu. Vucu. Mirali. Üzgünüm. Ama iyi misin?
Kafam kırıldı.
Mirali öldü arkadaş.
Mirali'yi daha da öldürdü. Hadi gel, hadi gel, hadi gel, sen taşsın, senin kalbin falan yok.
Benim kalbim yok. Senin ağzın var mı? Senin de kalbin yok.
Sor Miray.
Senin kalbin kırık. Sen bir şerefsizsin.
Abi dur şurada baça bu lingangu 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 lingangu. Hadi senin kafan kırılmasın diye hadi seninle birlikte. Alem ayırdı da vurdum da sümük geldi koltuğun altına süreç bir tane anamız geldi. Hani tamam, ben taşıyacağım bunu.